E, iki çocuk annesi yirmi beş yaşındaki Esra Bilek'i arıyor. Annesi ve erkek kardeşi stüdyomuzdalar. yirmi beş yaşında daha. E, iki tane de çocuğu var. Geçen yıl Ordu'dan kayıplara karışıyor. Bir izleyelim bantlarını. Yok kızcağız ortada. Şimdi öldü mü kaldı mı? Bak annesi, abisi gözü yaşlı gelmişler stüdyoya.
Ablam iki bin on dört yılında Kamil Taylan'la evlendi. Düğünleri oldu. Altınları aldılar, altınları yediler. Paraları aldılar, paraları yediler. Eşyaları sattılar. Sonra burada yaşayamayınca orada Ünye Kuşça köyünde kaldılar.
yirmi beş yaşındaki iki çocuk annesi Esra Bilek iki bin on dokuz yılında Ordu'dan kayıplara karıştı. Genç kadını bulmak için ailesi programımıza başvurmuştu.
Bir sene önce ben konuştum. Diyor ben daha kocama elinde çekemiyorum. Başka bir şey demedi. Sonra o gidiş o gidiş daha beni aramadı yani. Daha ben haber onda alamadım.
Ablası ve eniştesini ziyaret etmek için Ordu'ya giden Metin Bilek, ablasının eşinden gördüğü şiddete şahitlik ettiğini söylüyor.
iki bin on yedide ben onların evine gittim. Bir ay kadar kaldım. Kamil Taylan ablama sürekli vuruyordu. Kaç defa da hani, e, sırtında morluk falan filan görüyordum ben. Bir ara hatta ben araya girdim. Kavga edemezsin, benim, benim ablama elini kaldıramazsın falan filan diye. Sonra kalmadım orada. Geri geldim.
Geçtiğimiz yıl genç kadının İstanbul'da yaşayan ailesi defalarca kendisini aramış ancak bir türlü ulaşamamışlardı.
iki bin on dokuz Mayıs ayında ablama ulaşamaz olduk. Eniştemi aradım. Bizi oyalıyordu. Diyordu ki yok bizim yanımızda. Polis korumasında siz bulamazsınız. Polis kendi himayesine almış. Kamil Taylan bize o kadar çok yalan söylüyordu ki. Diyordu ki e, birisiyle kaçmış. Her aradığımızda her hani iki üç günde bir aradığımızda hep yalanlar falan filan söylüyordu.
Kardeşi Metin Bilek hiçbir şekilde haber alamadığı ablasının hayatından endişe ediyor.
Hayatta olsa bizi her türlü arardı. O adam ya ablama bir şey yaptı ya da öldürdüler bilmiyorum. Ablamı çok özledim. Abla ne olur bana gel. Bir kere aç telefonunu ya. Ne olur aç.
Gözü yaşlı anne Arife Bilek ise kızının kendisini bir gün dahi aramadan duramayacağını belirtiyor.
O benim kızım var ya, beni bir gün aramazsa hiç dayanamaz. O beni her günde yirmi sefer beni arıyordu. Belki daha fazla beni arıyordu. Sabah kalkıyordu hemen ilk beni arıyordu. Benim sesim duydu. Ben bir sene fazla oldu. Ben kızımı görmüyorum. Ben onu çok özledim. Keşke bana bir kere sesle anne dersin gelsin. Başka bir şey istemiyorum.
Evet, e, kızınız anladığım kadarıyla boşanmak istiyor değil mi? Boşanmak istedi mi?
Evet, evet. Evet boşanma, e, kocası bize dedi ki boşanmış dedi. Ben boşanmış dedi. Bilmiyorum boşanmış, boşanmış ben bilmiyorum. Ben buna haberim yok yani. Sadece kocası bana öyle söyledi. Kızım nerede dedim. Dedi ben bilmiyorum nerede dedi.
Yani hayır, nasıl olmuş? Şimdi Esra Ordu'ya gitti eşiyle beraber.
Evet.
Sonra siz gene Esra ile konuşuyordunuz.
Evet o zaman konuşuyorduk.
Sonra ne oldu? Bir ara bir açtınız ulaşamadınız mı yani? Ne oldu?
Aslında biz hep ulaşıyorduk, hep konuşuyorduk.
Ha.
Yani burada geldi. Sonra en sonunda yani bir buçuk yıldır bize ulaşmıyoruz, konuşmuyoruz yani ona.
Tamam ama nasıl oldu şimdi? Ordu'daydı ya.
Hı hı.
Anne boşanıyoruz mu dedi mesela.
Evet dedi. Niye öyle bana demedi boşandım. Kocası dedi boşanmış. Ben demedim ben boşanıyorum dedi. Bana öyle şeyler söylemedi.
Ha, siz kızınıza ulaşamayınca damadınızı aradınız. Damadınız da biz boşandık mı dedi size?
Evet. Damadım dedi biz
Aynen
Böyle mi dedi?
boşanmış. Evet damatı söyledi.
boşandım dedi. Boşandım dedi.
Dedi,
Metin ha?
Boşandım dedi.
dedi ben bu.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yok dur ben söyleyeyim.
Pazartesi günü kızınla konuştun.
Dedi biz bu. Dur ben.
Salı günü aradın ulaşamadın.
Hı hı.
Böyle mi oldu yoksa siz de mi Esra ile konuşmuyordunuz?
Biz Esra'ya konuşmuyorduk. Biz arıyordu diyor ki yoktu diyor, diyor bir şey diyordu.
Ha.
Sonra en sonunda ben aradım bulaşmıyordum. Kocası bana dedi ki biz ayrılacağız dedi. Ee, ben boşanacağım dedi ona.
Ha.
E, kocası bana öyle dedi. Sonra dedim ki ben kızımda haber almıyorum. Ben konuşuyorum, ben ona konuşuyorum öyle dedim. Dedi yok biz boşanırız dedi. Sen konuşmazsın dedi. Ben bilmiyorum nerede.
Öyle demez.
Dedi bilmiyorum nerede.
Öyle demez.
Dedi ben bilmiyorum nerede. Öyle dedi.
Sen şimdi evi aradın da biz boşanıyoruz. Evi terk etti mi dedi yani. Ne dediler?
He öyle dedi. Evet dedi evi terk etti dedi.
Evi terk etti biz boşanıyoruz dedi.
He kocası bakmadı. He, daha boşanmamışlar evi terk etmiş. Öyle demişler. Kocası öyle bize öyle söyledi. Ben bilmiyorum öyle şeyler. Yani sadece bir buçuk yıldır ben kızımı arıyorum bulamıyorum.
Metin'cim bir saniye dur. Metin bir şey söyleyeceğim. Yani siz aradınız ulaşamadınız. Sonra evi aradığında damat da size biz boşanıyoruz evi terk mi etti dedi. Ne dedi?
Ee, başka bir e, adamla kaçmış dedi.
Ha.
Yani sürekli hani aradığımızda farklı farklı şeyler söylüyordu eşi.
Ya bir dakika bir şey sorabilir miyim? Sizin sorunuza ek yani.
Buyurun buyurun buyurun.
Şimdi onun cep telefonundan mı konuşuyordunuz siz?
Evet.
Evet.
Peki bir ara yani Müge Hanım'ın dediği gibi pazartesi günü konuştunuz, sesini duydunuz cep telefonundan. Salı günü de cep telefonu tamamen kesilmiş, cevap mı vermedi?
Evet. Evet.
Aynen.
Kapalıydı.
Evet.
Kapalıydı.
Arkasından damadı aradınız.
Evet.
Damadın da cep telefonu var muhtemelen.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Damat size bu cevabı verdi.
Evet.
Aynen.
Öyle mi?
Evet.
Ha, bu kadar.
Evet. Ben öyle.
Tamam damat da dedi ki evden kaçtı başka adamla mı dedi.
Evet. Öyle dedi.
Tamam siz de o günden beri kızınızdan haber alamıyorsunuz.
Yok almıyoruz.
Evet.
Şimdi
Cebi de hep kapalı mı?
Kapalıdır.
Cebi hep kapalı. Peki.
Cebi hep kapalı.
Evet, hep kapalı. Hiç uğraşmıyor hiç.
biz ee, Ayşe Hanım'a ulaşabiliyor muyuz? Bağlayabiliyor musunuz yayına? Ayşe Koçtekin. Siz, siz Ayşe Koçtekin'i siz de tanıyorsunuz herhalde.
Evet.
Sizin komşunuz.
Evet.
Ha?
Evet.
Evet.
Onun arkadaşı en yakın arkadaşıdır.
E tamam siz onunla konuşmuşsunuzdur.
Evet.
E tamam size de anlatmış. Başka biriyle görüşüyordu diye.
Evet. O da, o da anlatıyordu bize.
Ha.
Peki niye siz o zaman e, damattan şüpheleniyorsunuz? Hani başka biriyle kaçmıştır diye siz inanmıyor musunuz buna?
Ama damatı yanındaydı, bizim yanında değildi. Gitmemiş ki damatın yanında gitmiş. Yani mecburi onu neden söyleyeceğiz, kime diyeceğiz? Bilmiyoruz kimdir ki, tanımıyoruz ki kime gitmiş.
Ha, sordunuz mu peki damada? Kiminle gitti kızım? Hani kaçtı diyorsun ama kiminle gitti?
Bir de ben bilmiyorum diye bir tane adam da orada, orada bir tane adam da gitti.
Söylemiyor.
O da bize söylüyor, başka bir şey demiyor yani.
Tahmin ettiği biri var mı damadın? Yani evet şununla gitmiş olma ihtimali var falan diye bir şey söyledi mi size?
Yok öyle bir şey söylemedi, biriye gitmiş.
Hayır, söylemedi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.